Tekrar merhabalar arkadaşlar. Altın fiyatlarındaki trend hareketinin e, son altı beş iş gününde yaşanan düşüşün beklentilerimiz çerçevesinde geliştiğinden bahsetmiştik. Bugün çok normal olarak bin üç yüz yirmi beş bin üç yüz yirmi altıya kadar olabilecek bir tepki ihtimalinden de bahsetmiştik sabahki yorumumuzda. Şunu söyleyebiliriz, hatta tekrar günlük tablomuza dönecek olursak bin üç yüz yirmi ikinin üzerindeki hareketliliğin büyük ihtimalle e, şunu söyleyebiliriz.
Yükseldikçe ne olduğunu sesini zorlar. Kalbin iki kat daha çok Korkularınla baş başasın.
Altında bir hareket olur mu? Bunu göreceğiz. Çünkü bin üç yüz yirmi beş bin üç yüz yirmi altının test edildiğini gördük. Zaten e, sabahki yorumumuzda da saatliklerde özellikle bahsetmiş olduğumuz e, altın fiyatlarında e, bin üç yüz yirmi üzerinde kalıp yukarıda bin üç yüz yirmi beş bin üç yüz yirmi altıyı, hatta şu kırmızı e, altmış saatlik hareketli ortalamayı deneme isteğinden bahsetmiştik. bin üç yüz yirmi dört otuz beşe kadar, yani bin üç yüz yirmi beşlere doğru giden bir hareket görmüştük. Burayı test ettikten sonra tekrar geri çekilen bir hareket görüyoruz. beş altı günün arkasından yaşanan bu düşüşün e, tepkisinin cılız olması normal. Çünkü ciddi anlamda ortalamaların altında diyorduk. Şu anki tabloya baktığımızda bin üç yüz yirmi bin üç yüz yirmi dört aralığı, yani dört dolarlık bir bantta seyreden bir hareket belki biraz daha devam edebilir. E, günlükler tarafına baktığımızda eğer e, en azından bin üç yüz yirmi tutunmak isteyebilir ama yukarıda saat sekizden sonra dört sekiz arası bin üç yüz otuz, bin üç yüz yirmi beş, yani bizim günlük tablomuzdaki yirmi dört, bin üç yüz yirmi dört, bin üç yüz yirmi beş bölgesi geçilmesi yine zor. Geçilemediği takdirde biz yarından itibaren tekrar altın fiyatlarında günlük tabloda bahsedeceğiz bu defa. Geçilemediği için şu yeşil yüz günlük hareketli ortalamanın geçtiği bin üç yüz beş haftalık tablomuza hemen dönüp bakacağız. Kırmızı ile işaret etmiş olduğumuz kritik noktaya gerileme birkaç gün içinde ya da hafta sonuna kadar gelebilir. Bu da oldukça önemli. Biz yükselişlerin satış fırsatı olması ihtimalinden bahsediyorduk. Ee, şu anki tabloya baktığımızda bu istek yukarıda tepki cılız kalıp aşağı yönlü hareketinin devamı getirecek gibi gözüküyor. Herkese iyi günler.